Adet döneminde rahim içini döşeyen endometriyumun kalınlaşmasını kontrol etmek ve yumurtalıklarda büyümüş kist olmadığından emin olmak amacıyla bir vajinal ultrasonografik inceleme yapılır. Her şey normalse ağızdan ya da deriye yapıştırılan bantlarla östrojen uygulamasına başlanır. İsteğe bağlı olarak bir G N R H analogu da burundan ya da cilt altı yoldan eklenebilir. Östrojen dozu giderek arttırılır. Rahimin hazırlanmasına başlandıktan yaklaşık yedi gün sonra endometriyumun niteliklerinin belirlenmesi için bir ultrasonografik inceleme yapılır. Ultrasonografik inceleme, endometriyum en uygun boyut ve görünüme ulaşana dek tekrarlanır. Bu noktaya gelindiğinde günlük vajinal progesteron uygulamasına başlanır. Eğer bir G N R H analogu kullanılmışsa bu ilaç da kesilir. En az üç gün progesteron uygulandıktan sonra önceden çözdürülmüş olan embriyolar transfer edilebilir. Transferden sonra progesteron ve östrojen uygulamasına devam edilir. Transferden on üç gün sonra gebelik testi yapılır.